Merhaba arkadaşlar. Bugün günün sorusu dört geliyor. Günün sorusuna geçmeden önce bir iki tane önemli kavramımız var. Onlara bakalım. Sonra günümüzün sorusunu çözelim. İç teğet çember merkezi, dış teğet çemberin merkezi ne anlama geliyor? İç teğet çemberin merkezi iç açıortayların kesim noktasıdır. Mesela şu B köşesinden çizdiğimiz açıortay, A'dan çizdiğimiz açıortay ve zaten bir üçgende iki tane iç açıortay aynı noktaya geliyorsa üçüncü köşeden çizeceğiniz kesinlikle açıortaydır. C'den çizeceğiniz kesinlikle açıortaydır. İşte buradaki açıortayların kesiştiği noktaya biz ne diyoruz? İç teğet çemberin merkezi diyoruz. İç teğet, iç teğet çemberin merkezi. İç teğet çemberimiz nerede? Şöyle bir şey olur. İç teğet çemberimiz şu şekilde bir çember olur. İşte biz bu çembere iç teğet çemberin merkezi diyoruz. Dış teğet çemberin merkezi ise dış açıortayların kesiştiği noktadır. Bakınız, B'den bir tane dış açıortay çizsem, A B C üçgeninin B köşesinden bir tane dış açıortay çizdim. C'den de bir tane dış açıortay çizsek, bu iki dış açıortayın kesiştiği şuradaki noktaya biz dış teğet çember merkezi diyoruz. Şunu unutmayalım. A köşesini dış teğet çemberin merkeziyle birleştirsem o da açıortay olur. A noktasını C ile birleştirsek ne olur? Açıortay olur. Peki bu dış teğet çember nerede? Dış teğet çember, e, onu da şöyle çizeriz. Dış teğet çemberimiz şöyle dışarıdan üçgene teğet olur. İşte buradaki çembere biz ne diyoruz? Dış teğet çember diyoruz. Bir üçgenin üç tane dış teğet çemberi var. Mesela şunu uzatıp şurayı uzatıp dış teğet çemberi burada da çizebilirdik. Bakınız, şurayı uzat, şurayı uzat. Dış teğet çemberi ne yapabilirdik? Bu tarafta da çizebilirdik. Ya da şurayı uzatıp, şurayı uzatıp dış teğet çemberi burada da çizebilirdik. Şöyle bir şey. Demek ki bir üçgenin üç tane dış teğet çemberi var. Günün sorusunu çözelim. O noktası A B C'nin dış teğet çemberlerinden birinin merkezidir. O noktası dış teğet çemberlerinden birinin merkezidir. A C ile B C eşittir. Şuradaki A C uzunluğuyla A C uzunluğuyla B C uzunluğu eşittir. B D uzunluğu sekiz, E C uzunluğu üç, çevre A B C kaçtır? A B C üçgen çevresini istiyor.
Dış teğet çemberin merkezi demek dış açıortayların kesim noktası demek. Yani C köşesini O ile birleştirsem bu çizdiğimiz çizgi A B C üçgeninin dış açıortayı olmak zorundadır. Benzer şekilde B köşesini O ile birleştirsem, B köşesini dış teğet çemberin merkeziyle birleştirsem ne olmak zorunda? Dış açıortay olmak zorunda. Hatta hatta şunu da söylemiştik. İki tane, iki tane dış açıortay, iki tane dış açıortay bir yere gelirse üçüncü köşeden çizdiğimiz şuradaki doğru da açıortay olmak zorunda. Şurası da açıortay olmak zorunda. Ee, peki şöyle şöyle yapalım. Yani birbirlerinde farklı açıortaylar olsunlar. Şöyle önemli bir kuralımız var. Açıortayın kollarına indirilen dikmeler eşittir. Açıortayın kollarına indirilen dikmeler eşittir. Bakın şuradaki açıortaya bakalım lütfen. Buraya odaklanalım. Şu çizdiğimiz dikme ile buraya çizeceğim dikme ne olur? Eşit olur. Şuradaki O E dikmesi ile O H dikmesi nasıl olur? Eşit olmak zorundadır. Ve buradaki üçgenler eşittir. Nereden biliyorum? Ben buraya alfa desem alfa olur. doksan alfa, şuraya beta desek doksan alfa şurası ne olmalı? Beta olmalı. Ee, şuradaki O C uzunlukları şu iki üçgen için eşit olduğu için buradaki iki üçgen eşittir. Dolayısıyla beta üçü görmüşse beta kaçı görmeli? üçü görmeli. Yani şu an üç olduğunu anlıyoruz. Bakınız benzer şekilde şu açıortay için konuşursak şuraya indirdiğim dikme ile şuraya indirdiğim dikme ile şuraya indirmiş olduğum dikme eşit olur. Yani şuradaki uzunlukla şuradaki uzunluk aynıdır. Benzer şekilde şurası sekiz ise buranın tamamı sekiz olmalı. Şuradaki parçanın tamamı kaç olmalı? sekiz olmalı. Peki şu B C kenarı kaç çıktı? B C kenarı sekiz buradan, üç buradan on bir. Demek ki A C kenarı da on bir olur. Çünkü bu nasıl üçgendir? İkizkenar üçgendir. A B C üçgeninin ikizkenar üçgen olduğunu sorudan biliyorum. E, burası on bir, şurası on bir, yirmi iki. on bir, on bir daha yirmi iki. Peki şuradaki kenarı nereden buluruz? Şuradaki A B kenarını nasıl buluruz? Arkadaşlar açıortayın kollarına indirilen dikmeler nasıldır? Eşittir. O halde şunu söyleyebilirsiniz. Bakın şuradan açıortayı çizmişim ya hani. Buradaki açıortayın koluna şu O noktasından çizdiğimiz dikmelere bak. Bu dikmeler ne olmalı? Eşit olmalı. Burası S ise şurası S olmalı. Aynı şekilde e, şu dikmeleri çiziyorsunuz ya hani. Açıortayın kollarından ayırdıkları şuradaki parçalar da eşit olmak zorundadır. Şuradaki parçalar nasıldır? Eşit olmak zorundadır. on bir üç daha on dört. Demek ki buranın tamamı kaçtı? on dörttür. on dörttür. sekiz burada. Demek ki altısı şuradadır. Yani buradaki kenarımız kaç olur? altı olur. O yüzden buraya altıyı eklesem neyi bulurum? Ee, şuradaki A B C üçgeninin çevresini bulmuş oluruz. on bir, on bir daha yirmi iki, altı da burada yirmi sekiz. O halde sorumuzun cevabı yirmi sekizdir. Hoşça kalın arkadaşlar.